Hepinize merhabalar arkadaşlar. E, Milas'ın Eskihisar köyüne geldik bugün. Mesut kardeşimle birlikteyiz. Mi- e, Milas'taki Eskihisar köyünü gezeceğiz. Filmin çekildiği yere. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Değil mi Mesut?
Evet.
<laughs> Evet şöyle antik yapıları. Kankim şurası camiye benziyor.
Minaresi var.
Bak değil mi? Bir değişik ya. Abi cami galiba orası.
Camidir bence bak.
Aynen abi ama değişikmiş. Minare bir, minare bir değişikmiş yani.
Eski.
O ağaç ne güzelmiş.
Bu hangi zamanların mimarisi acaba?
Vallahi ya. İşte Saban Ağa Camii. Şaban Ağa Camii yazıyor. Evet. Şurada. Şaban Ağa Camii.
Aa, güzel ya.
Şurası kahve falan benziyor. O çöken yapılar. Şöyle bir çekiş yapalım. Orada birkaç yer var. Kanki bu neymiş böyle ya? Kanki.
bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş yedi yılı.
Bu ne kanki böyle? Abi bu caminin girişinde mezarlık şey gibi. Çok tuhaf değil mi?
Yatır falan vardır burada ya.
Allah Allah. Abi şunun altına bak. Oha.
Aa, burada su varmış o zamanlar.
Esrarengiz. Aa. Bunlardan bir şey mi vardı orada? Abi çok ilginç ya. Cami. Hayır, bildiğimiz cami. Abi kanki bunun altı da şeymiş bak, görüyor musun? Camlar altta. Bak camlar var. Yemek ki bunu iyi bir mimar yapmış zamanında, tamam mı?
Evet.
Yazın aşağıdan su olduğunda serinlik. Değil mi? Ben bunu bir yerde görmüştüm.
Evet.
Ama bu... Şurası neymiş? Burada ne varmış bakalım. Evet, yıkılmış bir yerde. Yıkılmış bir ev.
Az önceki baktığımız yer ama.
Şu an biz neredeyiz kanki?
Şu an biz buradayız. Köy meydanındayız.
Şu an buradayız. Köy meydanındayız. Köyün meydanında. otuz beş numaralı yer şurası. Neymiş abi burası? Bizans Kalesi. Evet.
Antik kentin batısında, batı sur duvarlarının yaklaşık elli metre doğusundaki Eskihisar Köyü'nün merkezi meydanı vardır. Burada beylikler Osmanlı Cumhuriyeti genellikle.
Şöyle bir gidelim bakalım.
Orada da yine bir yıkılmış bir ev var. Bayağı bir çürümüş ya. Artık kapıdaki tahtalar bile bayağı çürümüş, ev yıkılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ne hale gelmiş oralar ya. Göçmüş artık iyice. Çıkarılan antik yapıtlar arkadaşlar bunlar. Şurada yine bir ev var içeride. Yine dağılmış orası, yine yıkılmış. Evet, şimdi köyün anam yürüyemiyoruz. Köyün meydanındayız. <laughs> Yürüyemedim ya. Evet, köyün meydanındayız arkadaşlar şimdi. Orası bak yıkılmış. Yani düştü düşecek. Abi oraya yol mu gidiyor? Aynen. Kafama bir şey çarptı ya. Abi şu ağaçlara bak ya. Gel kankim. Evet, eski yapılar. Şurası komple çürümüş. Şurası yok olmuş artık. Buraları dağılmış. Orada aşağıda bir ev var. Artık hiç dağılmış. Burada depo mu ne var acaba? Buraya market koymuşlar. Roma hamamı, tiyatro, tapınak, Bulut, Bluterion neyse. Şehir kapısı, eski kazı evi. Evet, eski yapılara tekrar denk geldik arkadaşlar. Tabii ki bu sanırsam yaşanan olaydan sonra eski yapılar çıkmaya başlıyor. Sonra köyü terk ediyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, filmde gördüğünüz yer, gördüğümüz gibi burayı hatırlıyor musunuz? İzleyenler bilir. Tam şu bölge. Evet, özel mülk yemek yasaktır. Tam bu bölgede bir film bu da çekilmişti. Aynen öyle bir yol vardı burada. Evet, buralar inmiş aşağıya. Aynen bir bölümü burada çekiliyordu sanırsam. Tam bu yolda falan. Arabayla geliyorlardı. Parça parça çekmişler ya.
Bu da arada bir değirmen gibi.
Önce Bouleuterion'a gidelim. Abi o sağ tarafmış.
Laun Terion.
<laughs> O sağ tarafa gösteriyormuş.
Laun.
Biz Kuzey Şehir Kapısı'na gidiyoruz.
Ha. Gidelim mi?
Ne gidelim biraz.
Tapınak var. Dur tapınağım gelem orada ya.
<laughs>
<laughs>
Bouleuterion sağ, sağ tarafmış. Abi şu yapılara baksana ya. Kaç yıllık yapılar hala.
Osmanlı taşları bunlar.
Abi hala çok sağlam ya.
At arabaları mahvolurdur bu yollarda.
Hmm, burası ev miymiş? Aynen.
Köy meydanı, ikinci köy meydanı.
Ha öyle mi?
Aha. Bakalım burada ne anlatıyor?
Köy meydanı, ikinci köy meydanı. Ha. Şu herhalde büyük.
Taş döşeli yolun kenarında bulunması ve içerisinde ele geçen buluntular alanın Osmanlı döneminden beri kullanılmakta olduğunu göstermektedir. Ve bahçeli iki katlı olup bin dokuz yüz otuz yılından sonrasına tarihlenmektedir. bin yüz kırk şekilde katlı alanı olmuştur. Çatılı olmuştur.
Arkadaşlar burası köyün ikinci köy meydanı burası. Evet, büyük bir ağaç var yine. Şu arka tarafta güzel bir ev var. Kapısı da güzel bir kapısı var. Orayı bir alabilirsek. Burası neymiş? Bu tandır mı yapılıyor? Ne oluyor burada? Aynen abi, burada da çok güzel bir ev varmış ama yok olmuş. Kankim bu ev mi? Başka bir şey mi? Anlayamadım ben. Çok, çok güzel bir yer var orada aslında ama böyle gidiyor. Kapısı neresiymiş buranın? Ha buralar artık var ya, gidilmeye, geçilmeye, geçirmeye. Her yer ağaç mağaç olmuş artık. Ha, şöyle alabilir miyiz? Şimdi içeride ne var? Bir şey görünmüyor. Hangim şu tarafa doğru gidelim. Bak burası varmış. Bak burası restore ediliyor herhalde. Aynen, buraya bir şeyler yapıyorlar. Yıkılmasını engelliyorlar sanırsam. Aynen.
Evet. Al sana tarihi bir yapı. Bunlar evet böyle iç içe konmuş. Eski bir yapı. Yine dağılmış gitmiş bir ev burası yine. Aynı şekilde. Gel kankim. Abi çürümüş her yer ya. Zıpran Sokağı diye geçiyor burası. Zıpran Sokağı neyse artık. Evet kankim gel. Tamam. Burası suyun olduğu yerdi sanırsam. Şöyle ben bir gireyim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Burada ne var acaba? Evet. Arkadaşlar. Burası kapanmış iyicene. Burası neymiş acaba? Haydi bismillah. Altında ne var buranın? Yok, merak ettim ama. Açılmıyor da ya. Altta bir yapı var sanırsam, tıkanmış. Buradan bir yol gidiyor böyle. Allah. Burada da bir şey var. Acaba bunun, bu altında bir yapı mı var? Ne var? Bunu görmüştüm.
Ha, burası su falan.
Bunlar nasıl işlemişler? O ta o zamanlarda. Değil mi? Şuraya bak ya. Nasıl bir işlemeler var. Kanki orayı bir çevirmişler. Orada ne var acaba? Kanki bunu ittirsek düşer mi?
Hı?
İttirsek düşer mi? <laughs>
Düşerse tarihe dokunmuş olsun orada.
Ta tarihe dokundu diye at atarlar bizi içeri herhalde. Bak burayı ne yapmışlar kanki? Bak orayı açmışlar, tamam mı? Tam yarım bırakmışlar herhalde. Şöyle bir girsek mi buraya?
Buraları zamanında kumun altında kalmış.
Değil mi? Bak burada bir şeyler var. Altta hep yapılar var. Abi hala çalışma yapıyorlar demek ki burada, değil mi?
Evet.
Allah bak burada bir yıkılmış bir ev var. Buraya makine de getirmişler bak. Ne makinesi bu? Saman mı ne o? Bak burada bir yıkılmış bir, bir ev var. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Öyle geçelim. Gel kankicim. Abi ne kadar çok şey çıkmış burada ama ya. Baksana şuraya, her şey. Hepsi antik. Tarihi eser. Şuraya baksana, bir sürü parçalar var. Hepsinin bir şeyi var, parçası yani. Şuna bak mesela. Oo, onu bak oraya birleştirmişler herhalde. Evet. Orada açıyorlar sanırsam. Kankim burada bir ev var. Burayı bir alalım. Ne yazıyor? Burada bir şey yazıyor. Şu yazıyı bir alayım. Kazı eviymiş. Girilmez diyor. Neymiş abi bu? Hasar Sar evi. Hasan Sar evi. Evet böyle.
Hasan Sar. Kimmiş o?
Abi kilitli zaten burası.
Antik kent merkezinde yapı bir noktada bulunan ev daha önce korumaya alınarak doksan dokuz yılına kadar kazı evi olarak kullanılmıştır.
Hasan Sar evi.
Şimdi de kazı evi olarak kullanılan yapı Muğla Valiliği tarafından restore edilmiştir. Ev bin dokuz yüz yedi yılında Hasan Sar tarafından yaptırılmıştır. Evin önünde yüksek duvarlarla
Hasan Sar tarafından yaptırıldığı için evin adını Hasan Sar koymuşlar.
bahçenin sanki geniş evin bahçelerinde yukarıdan bir kapı vardır. Kapı
Evet, buralar kilitli.
parçaları ve tuğladır. Şu anda ev sayesinde geniş bir hayat ve onun yanında kenarda bir mutfağa sahiptir.
Evde kalan mı var ki acaba? Evet kankim, şimdi burada büyük bir yapı var. Burası neymiş ya? Şuradan yol yok. Gel şöyle bir gidelim. Ha buraya ne olmuş be? Taş mı dolmuş? Aa. Evet kanki baksana bir. Bismillah. Aa burası ne hale gelmiş böyle ya? Ha yanmış burası.
Oo.
Yangın bile çıkmış abi. Şuna bak, içeri içeri şey dolmuş kanki. İçine baksana bir. Orman olmuş bildiğin. Ha bakılmazsa ne olacak abi, normal yani. Bak bu pencere mi ya kapı bir şeymiş. Taşlarla kapatmışlar. Evet burada bir açık bir yer var. Oo bak burası biraz daha iyi. Tabii evin üstü yok abi. Burası kanki üç katlıymış, tamam mı? Zamanla yok olmuş. Bak bu, bu kapı yok olmuş abi, kırılmış. Sağlam, her an gidebilir ha. Heh, gel. Ama ev kanki çok güzelmiş değil mi?
Oo, bakın.
Süper bir evmiş. İki tane hem de. Tam istediğim usul abi.
Sar bana burayı.
Bak iki tane ev var karşılıklı.
Kaça bu?
<laughs> Ev fiyatları arttır kankim, sana bir on trilyona bırakırım.
on trilyon çok dedin.
Klimalı, üstü açık bak şeyi var.
<laughs>
Bacası var.
Bacası, bacası varsa tamam.
Bacası sağlam ama. Geri yanlı kötü ama. İçeri bir girelim. Evet, evin içine girdik. Ee, geniş bir odamız var burada. Ebeveyn var. <laughs>
Ebeveyn banyolu istiyordum ama ben.
Burada küçük bir oda varmış. Tamam mı?
Bak ranza demirlerimiz de var yerde. Ha, buranın üst katı varmış.
Kanki burası pardon iki kat.
Üst katı işte şeyi bu.
Aynen. Evet evet üçmüş abi. Üç kat dedim mi? Üç kat mı? Yok iki kat.
Yok, iki katlı.
Aynen iki kat.
Ortadaki bir tane daha kolon varmış.
O kafayı çarpıyordum.
Demirler şey.
İki katmış ya, oradan üç gördüm de. Bak burada da bir ev var.
Burada bizim işçilerimiz kalır. Çalışanlarımız. Aşçımıza gelebiliriz buraya.
Evet. Sanki abi filmde böyle bir yer çekildi mi? Şurada bir yerde sanki Dabbe beşi mi çekmişlerdi gibi geliyor.
Oo, dolaplara bak.
Kapıların durumu. Yerler sağlam ama yine.
Çatıya bak. Aa.
Çatı her an e, göçtü göçecek. Biraz bombeli duruyor, görüyor musun?
Hı hı.
Her an indi inebilir. Bak kötü durur. Sanki, sanki bir sahnede şurayı falan alıyorlar gibi geldi bana. Burası ne kadar büyük kanki? Ha? Şu içi ne kadar büyük ya. Eski dolaplarda mı?
Eskiden oraları banyo.
Kanki aş.
Aha, vallahi çok sallanıyor taban.
Kanki. Oo, burası neymiş lan? Evet abi buralar sağlam değil. Her an gidebilir. Burada bir oda var ve o burası bayağı bir inmiş aşağıya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Koca bir şömine var. Burası bayağı bayağı inmiş alta. Evet. Gördüğünüz gibi. Ne?
Geçin buyurun. Gel gel.
<laughs> Gel gel.
Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Kapının mekanizmasını göstereceğim.
Hmm.
Evet, şimdi bunu böyle kapatıyoruz. Bu damak buraya oturuyor. Kapıyı kilitlemek istediğinde bunu bunun içine koyuyorsun. Kapı kilitlendi.
Aynen.
Lütfen, şu an çok güvenli yerdeyiz.
<laughs> Bir tekmede çıkarız.
<laughs>
<laughs> Kapıyı da kopartır.
Şu damak da buraya bastınca bak mandalı açıyor.
Aynen.
Aynen.
Bu da şu an kilitleme mekanizması.
İçeride kaldık.
Sürgüye baksana. Tarihi sürgü. Aşağı çekiyorsun bırakıyor. Yukarı çektiğin zaman onun yerine oturuyor.
Hmm.
Hmm, bak bunu kapattığın zaman da istersen bunu kapatıp şu damağı aşağı indirebiliyorsunmuş da.
Evet. Hadi çıkalım.
Aşağısı artık köyün cinlerinin burada olduğu söyleniyor.
Evet arkadaşlar. Bir yapıya daha geldik. Şöyle bir içine bir yavaştan bir gireceğiz. Her an çöktü çökebilir de. Evet. Burası çökmüş bayağı bir. Bismillahirrahmanirrahim. Burası bayağı yok olmuş ya. Çökmüş yani. Oo. Burası sanki kankim, burası ahırdımış kanki, değil mi?
Hı hı.
Aynen, hayvanların yemek yediği yer.
Hayvanlar.
Ne deniyor ona? Bak buradan bir yukarıya yol gidiyor. Evet, burada bir yer var. Evet, burada çökmüş bir yer var burada. Bayağı gitmiş. Dikkat, tehlikeli bölgeye yaklaşma diyor. Neymiş orası kanki? Çukur mu diyorsun? Neymiş burası abi? Oo, çukurmuş la bura.
Hmm.
Evet, burası çukurmuş abi. Şimdi burası arkadaşlar caminin alt tarafı. Evet. O bayağı geniş burası ya.
Serin, çok güzel.
Şimdi aynen aynen burası caminin üst tarafı oluyor. Arkadaşlar burada su varmış önceden. Bu su yukarıdaki camide ibadetini etmeye gelenler için bayağı bir serinlik veriyor. Burası da bayağı bir serin değil mi?
Serin çok güzel.
Aynen. Abi buraya, abi burası aslında var ya şu an ahır diye de kullanabilirsin değil mi?
Hı hı.
Yani büyük baş olmasa bile
Evet. Pis olur. Ulan nasıl güldür güldür su akıyordur biliyor musun? Zamanında.
değil mi? Bayağı sağlam su vardır. Oradan böyle yakıyordur. Şeyi de camiyi de çok serin tutuyordur. Bayağı büyükmüş ya, baksana. Baksana kanka. Bu caminin üstü.